Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte FIFA Mobile oynuyoruz. Biliyorsunuz ki toplulukta fikir oylaması paylaşmıştı ve o da en çok e, oy olan Game Pro Reis oldu ve o da fikri de e, FIFA Mobile çekti ve ben de çekiyorum gördüğünüz gibi. Neyse, laf uzatmadan hemen geçelim. Gördüğünüz gibi takımımız yetmiş beş iken hemen oyuncularımı da göstereyim. Kusura bakmayın arkadaşlar, burnum tıkalı, o yüzden sesi birazcık ince gelebilir. Bakın Pulisic, Werner, Son var gördüğünüz gibi. Bir de doksan sekizlik Pepe var. Bir de doksan sekizlik Pepe var. FIFA, FIFA hediyeden gönderdi. Canı sağ olsun FIFA. Görevler. Bir oyuncu antrenman. Üçüncü seviye yükseltti. O da sondu. Evet, tamamlandı. Bir seçkin üç altı oyuncu. Bakalım kim çıktı. Bakalım. Ve Tierney, Tierney çıktı. Hiç bilmediğim bir oyuncu çıktı. Bir, bir görevler neymiş? Bir karşı atak, üç teke tek. Evet. Ya burnum da tıkalı ya. Görevlerden yeşil yanıyor. Aa. Şunu alalım. Şunu da alalım. Okey, aldık. Aha. Şunu da alalım. Evet. Aha, dur. Can etkinliklerden yeşil yanıyor, o da ne? Dur şuna gireyim. Şu oyunun sesini de biraz kısayım. Şu kadarcık olsun yeter. Sesi biraz duyulsun. Biraz günlük antrenman yapacağım. Hmm. Burada bunlarda üç oynama hakkınız var. Ben bundan yapacağım. Kutulu baraj. Hadi ben bunu oynayacağım. altı bin, altı bin jeton gelecek. Ulan.
Heh, tamam. Evet, şimdi. Uy, vuramadım ya. Dur. Şu tam geldiğinde. Ana olmuyor. Bak bu sefer olacak dedim, oldu. Oha. Ne oluyor lan? Şimdi olacak. Haydi. Uyuf. Şimdi. Ya bu ne ya? Ben iyisi ortadan vurayım. Oh be orta. Oha çok az kaldı, dur. Dur bir. Şu tam gelsin. Şurada gü. Yok ben bunu yapmak zormuş. Ben bunu oynamayayım. Bunu yapmak zormuş gerçekten ya. Bunu yapmak zormuş gerçekten. Bunu yapmak zormuş. Ödüller diyelim. seksen bin jeton, beş tane gerek. Ben lig turu yapacağım. Pas ikiye bir. Ama sadece bir kere oynayacağım. Sonra da bir karşı atak maçı yapacağım. Tamamdır. Verdim. Ya oyun kasıyor. Hadi pası ver. Lan nereye pas verdin? Heh. Şimdi vurdu, gol. Şimdi pası verdim. Plus üç. Pul. Şimdi verdi pası. Plus üç. Plus üç. Plus üç. Attı, güzel. Tamamdır. Şimdi bir tane de karşı atak maçı yapacağım. Aa, seviye atladık. Biliyorsunuz benim takım log benim logom Real Madrid, çünkü Real Madrid'i ben çok seviyorum. Gerçekten de en sevdiğim takımlarda bulunur. Hatta en sevdiğim takımlarda da birinci, haberiniz olsun. Ay bir de bu eksikti. Ya. Ya bir karşı atak oynamama izin vermedin ha. Heh. Division Rivals. Division Rivals. Karşı atak diyelim. Tamam ya. Bir yapamadım. Sıfır taraftar FIFA antrenörle oynuyoruz.
Gerçi ilk ilk oynadığımızda zaten FIFA antrenörle oynuyoruz. Öyle. Ya hadi hadi. Hadi ya hadi. Heh tamam. Ya. Ulan çok kasıyor ya. Şut ve gol. Müthiş fırsat. Pas. Pulisic gol. Oha o nasıl? Hop. Hop. Gü. Şimdi tekrardan verdim. Pulisic. Pulisic. Şimdi tekrardan Pulisic. Verdi Werner. Werner. Çalım Pulisic. Pulisic. Ya. Werner. Werner. Uf. Şimdi şuradan Traore. Ya bu ne? Allah Allah Allah. Gol. Mükemmel. Neyse arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Umarım sevmişsinizdir. Haydi o zaman herkese bay bay.